Tavana Bakarken 3. bölüm. Sonra işte bir şeyler oluyor. Araya işte ülkeler giriyor, şehirler giriyor. Zaman giriyor, duvarlar giriyor, sınırlar giriyor. Giriyor. En kötüsü de ölüm giriyor bazen. İşte söylediklerin, söyleyemediklerin, yaptıkların, çektirdiklerin, çektiklerin hepsi bir anda aklına geliyor. Vicdan azabı gibi. Tam bunlarla böyle savaşırken sonra gece bir anda karşına Elbet Bir Gün Buluşacağız şarkısı çıkıyor. İşte ya Müzeyyen Senar'dan ya Zeki Müren'den veya Zeki Müren'den Şimdi Uzaklardasın. Kırmışsın onu. İşte baban olabilir, annen olabilir, sevgilin olabilir, arkadaşın, dostun olabilir, olabilir de olabilir. Ama artık uzaklarda. <laughs> Elbet bir gün buluşacaksın belki. Ama tabii bu hayatın akışında olan bir şey. Yani gençlik oluyor. Gençlikte bir garip oluyor insan ya. İşte nasıl diyeyim? Kırıcı oluyor dediğim gibi. Söyledikleriyle, yaptıklarıyla. Tabii yıllar geçtikçe pişman oluyorsun ama bu zaten doğal akış dediğim gibi. Olması gereken bu. Aslında yanlış, keşke olmasa ama bu çok yanlış bir şey de değil yani. Herkesin böyledir işte. Baştan kırarsın, sonra pişman olursun. Gider özür dilersin, söylersin ama işte bazen bunu yapamazsın. Araya bir şeyler girer. Dediğim gibi şehirler girer, ülkeler girer, uzaklar girer. Ve en kötüsü bazen ölüm girer. Ne acıdır değil mi? Gidersin böyle boş bir yerde tek başına oturursun veya gece yatağında yatarken böyle tavana bakarken dinlersin işte. Şimdi uzaklardasın veya elbet bir gün buluşacağız. Ha, yanlış olan bir şey yok. Hayatın doğal akışı böyle.
Ben yani geldim bu noktada, yaşamın bu evresinde artık hep kendime şunu söylüyorum. Kimseyi üzmemeye, kırmamaya çalışıyorum artık. İlla bir şey üzeceksem, kıracaksam kendime yapıyorum. Hatta kendime de yapmamam lazım da ama artık kimse... Ya tabii bu arada bu çok imkanlı bir şey değil ama minimuma indirmeye çalışıyorum. Hepimiz için geçerli. Yaşadığın sürece hatalar yapıyorsun. Ama işte yıllar geçtikçe biraz daha farkına varıyorsun. Minimuma indirmeye çalışıyorsun. Neler vicdan azapları, neler çektiriyoruz sevdiklerimize. Özellikle de sevdiklerimize daha çok yapıyoruz maalesef. Ben de yapıyorum. Ben de öyleyim çünkü. Ne diyeyim? Artık şunu yapıyorum ama. Şunu yapmaya başladım. Bir şeyden hoşlanmıyor muyum? Bir durumda şey miyim veya bir durum rahatsızlık mı duyuyorum? Bakmıyorum o tarafa. Kafamı çeviriyorum. Kimseyi üzmemeye çalışıyorum. Kimseye karışmamaya çalışıyorum. Zaten hayatım boyunca çok karışmamışımdır kimselere de. Sorunlar mı var? Evet, çözmeye çalışıyorum ama dediğim gibi işin içinden çıkılmayacak gibi. Kafamı çeviriyorum. Ne yapayım yani? Ne yapabiliriz ki? Kimseyi kırmamaya çalışıyorum. Yani bu hayata geldik. Keyif alalım, geçelim. Kimseyi üzmeyelim. Gerek yok. Acılara acı çektirmeye gerek yok yani. Her şey zaten doğalında yaşıyor. Yaşanıyor. Fazlasını yapmaya gerek yok. Çok duygusal <laughs> oldum. Yeter. <laughs> Hemen güzel bir şeyler açıp güzelce uyuyayım. Hadi bakalım. İyi geceler.